Kim gelmiş? Kim gelmiş? Ay. Ateşimiz düştü. Ama huysuzuz biraz, gazımız var galiba.
E bu üstündekiler hala aynı. Hani bir şeyler alacaktın?
Ay o bezler falan ne pahalı şeylermiş öyle. Emziktir, bezdir derken bitti.
Olmaz böyle. Yazlık bunlar, üşütür.
Öyle vallahi.
Şimdilik idare edin, sonra alırız yine bir şeyler.
Aa, bunlar ne güzel şeyler böyle. <laughs> Nereden bulup da getirdiniz iki dakikada?
Almıştım. Kendi çocuğum için. Gerçi kız mı erkek mi cinsiyetini bilmiyordum ama öyle karışık.
Ay çok özür dilerim ya. Ben de aptal aptal soruyorum.
Neyse hadi üşümesin çocuk, giydir bir an önce.
Ay, ay. Kızıma neler almış Mine? Teyzesi. Kızıma neler almış Mine teyzesi.
Burada temelli kalamayacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben zaten bakıyorum. Birkaç güne çıkar bir şeyler. Ben şunları kirliye atayım. Siz iki dakika göz kulak olursunuz.
Tatlı.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.